İsveç diyetimin ikinci günden herkese merhaba. Bu gördüğüm kilo kaybı bence bir şey değil, yani çok bir şey değiştirmemiş. Güne devam ediyorum. Bugün kahvaltımızda her zamanki gibi bir bardak su ve çörek otu yağı ile başladım. İçerisinde beni başka vitaminler kullanırken de göreceksiniz. Dediğim gibi bunlar bir öneri, tavsiye değil. Doktorunuza danışmadan sakın kullanmayın veya bir diyetisyen eşliğinde başlayın. Kahvaltıda yine kahvemiz var. Bir küp şekerli kahvemiz. Kurallarımız yine aynı. Sütsüz, kremasız, şurupsuz. Filtre olabilir, Türk kahvesi olabilir. Bir tane kahvemiz var. Bugün tam anlamıyla insanlık dışı bir öğle yemeğiyle karşı karşıyayım bu arada. yüz gram yoğurt, bir dilim dana jambon. Evet, sadece bir dilim. Ye ye bitiremedim. Tabii ki ironi. Bu noktada gerçekten bu kadar mı diye düşündüm ama atıştırmalık hakkım vardı. Yine de kendime meydan okuyup akşama sakladım. O kadar acıkmadım. Bu diyetten önce bir haftada zaten hayvan gibi beslendim tabiri caizse. Yani hörgücümdeki depoyu kullanıyorum. Bu öğle yemeği beni nasıl acıktırmadı bilmiyorum. Sanki bir de öğle yemeğinde çok fazla şey yemişim gibi bunları yakmak için oradan oraya koşuşturuyorum. Evet, bunu spordan sayıyorum. Minimum verimle bu diyeti tamamlamaya çalışacağım. Bakalım kaç kalori yakmış olacağız. Bence bu da sizin için aslında harika bir örnek olacak. İşim gereği zaten koşuşturmam gerektiği için koşmuş oluyorum. Vitaminlerimi de aksatmıyorum bu süreçte. Bol bol su içmeyi de ihmal etmiyorum. Devam edelim. Akşamda bir porsiyon biftek, bol yeşillikli salata ve atıştırmalık hakkımı da kuru kayısıyla kullanarak günü kapattım. Üçüncü günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.